Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atama kararı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılacak olan yeni atama kararı, yeni müjdesini bu videomuzda sizlere belirtmiş olacağım. Toplamda 3219 yeni atama yapılmış olacaktır. Bunun bilgisi gelmiş olduğu takdirde, tercih başlamış olduğu takdirde veya başvuru kılavuzu yayınlandığı takdirde anında bilgisini aktarmaya gayret göstermiş olacağız. İlerleyen süreçte yüksek ihtimalle artık başvurular alınmaya başlamış olacaktır. Bunların da bilgisini zamanı gelince değinmiş olacağız. Muhakkak tüm memur atamasından, tüm ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Biz elimizden geldiğince tüm memur atamasını kontrol edeceğiz zaten. Kimler nereye başvursa daha iyi olur veya kaç puanla nereye başvurabilirsin, bizler tercihlerimizi nasıl yaparsak daha iyi olur gibi önemli kısımların hepsine tek tek değinmiş olacağız arkadaşlarım, merak etmeyiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede hedeflerinize, ideallerinize ulaşım sağlamış olursunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç haftadır bütçe görüşmeleri yapılıyordu. Bütçe görüşmeleri ardından zaten bakan kurum da bu şekilde istihdam müjdesini vermiş oldu. Farklı bakanlıklarda da güzel atamalar bekliyoruz. Aile Sosyal Bakanlığı mesela 600 yeni atamanın 30 Kasım'da yapılacağını duyurmuş oldu. Sadece bununla sınırlı değil, daha sonraki süreçte de yeni atamalar gelmiş olacaktır. İnşallah EKPSS veya merkezi atamada veya bunların dışında normal KPSS puanıyla başvurabileceğiniz dallar daha da fazla artmış olur diye umut ediyorum. Dün itibariyle zaten 12.000 polis alımı hakkında duyuru da sizlere aktarmıştım. Bugün itibariyle o 12.000 atama 13.000'e yükseltilmiş oldu. Onun da bilgisini şu arada vermiş olayım arkadaşlar. Bizler tüm atamaların takipçisiyiz. Lütfen sizler de takipte kalarak tüm memur atamasından haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Herkese hayırlı uğurlu olsun tekrar bu 3297 atama arkadaşlarım. Hoşçakalın.